Şimdi topu sırtınıza koyun. Hatta şuraya koyun. Boynunuzun boşluğuna. Duvara yaslanın. Omuzları geri, karnı içeri çekin. Şimdi topunuzu boynunuzun tam kafatasıyla şu kısmında bir, iki, üç, dört, beş. Bu ağrılara çok iyi gelecek. Bunu yapın. Şimdi bu topu biraz aşağı indirin ve dolaştıracaksınız. Tam ortaya koyun. Şimdi vücudunuzu çevirmezseniz yapamazsınız. bir, iki, üç, dört, beş. Daha aşağı indirerek devam edeceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi kolunuzu kaldırın. bir, iki, üç, dört, beş. Sayıları siz kendiniz yapacaksınız. Bunu yaptıktan sonra kol altına alın topu ve duvara yaslayın. Şimdi şu kolun sarkık yerlerine güzelce yerleştirin. Omuzunuzu, bacağınızı biraz açın. Vurun. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi topu dışarıya koyun. Ve burada daire çevireceksiniz. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. İçe doğru. Topla güzelce masaj yapın her tarafa. iki, bu sizin masörünüz. üç, dört, beş. Şimdi en çok sorunlu olan bölge. Omuz küreği. Ve buraya koyacaksınız. Bunlar ağrılarınızı gidermek için. Şimdi burada da kolunuzu şöyle kaldıracaksınız. Eğer omzunuzda bir sorun var da kol iyice yukarı kalkmıyorsa böyle de kalabilir. Ama yavaş yavaş açmanız gerekir. Yavaş yavaş bakın duvara sürtüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Omuzlarınıza çok iyi gelecek. Haydi o bir içe doğru. iki, yanları da esnetin. üç, dört, beş. Vücudunuza harika bir masaj yapar top. Şimdi dönüyorum. Bu tarafı yapacağım. Koltuğumun altına koydum. Her sağ ve solu eşit sayılarla çalıştırmanız gerekir. Solunuz da sağınız gibi güçlenir. bir, iki, üç, dört, beş. Sayıları artırın siz istiyorsanız. Şimdi omuzun dışına koyun ve bu kolu yavaşça çevirin. bir, iki, aynı sağ yaptığınız gibi üç, dört, beş. İçe doğru çevirin. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi alın bunu omuz küreğinin altına yerleştirin. Ve kolunuzu iyice yukarı kaldırın. Duvara yaslayın, öne getirin. Bir. Bir elinizle duvardan tutarak dengenizi sağlayın. iki, üç, dört, beş. Şimdi ters çevirin. bir, iki, üç, dört, beş. Bu harekette bittikten sonra boynunuzu bir daha şöyle güzelce çalıştırın. Bastırın. bir, iki, üç, dört, beş. Daha fazla üç, beş yapabilirsiniz. iki, beş yapabilirsiniz. Bu boynu güzelce esnetin ki o sertlikler gitsin. bir, iki, üç, dört, beş. Bu tarafa yapın. bir, iki, üç, dört, beş. Arkaya tekrar bir daha yapın. bir, iki, üç, dört, beş. Ve şimdi biraz tempo yapalım. Koyduk buraya topumuzu. İsterseniz elinizi denge sağlamak için e, arkaya dayayabilirsiniz. Ve müziksiz çalışmak zorundayız. Çünkü müzik hakkı vermiyorlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu artırabilirsiniz. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Dirseğinizi, sağ elinizi sol dizinize ve sonra ayak ucuna. bir, çek, iki, çek, üç, çek, dört, çek, beş. Şimdi biraz topun yerini her hareketin değiştiğinde değiştirmeniz lazım. Kolu kaldırın, çekin, bir, çek, iki, çek, üç, çek, dört, çek, beş. Sağ bacağınızı sola alın. Bakın şimdi şöyle bir güzel yan kasları esnetin. bir, iki, duvardan tutun, üç, dört, beş. Bacak gergin ve top sol kol, sol bacak iyicene geliyor. Bakın iyice geriyoruz şuraları. Ve şimdi aşağı doğru burayı geriyoruz. Bir, duvardan tutun. Nefes alıp verin. İki, üç, dört, beş. Siz sayıları artırdığınız zaman yarım saat sürecek. Ve şimdi artık yogaya geçiyorum dinlendirmek için. Belinize koyun topu. Önce şunu da yapalım, ondan sonra yogaya geçelim. Karnınızı iyice içeri çekin. Şu gençlik kaslarını mutlaka güçlendirmek lazım. Gevşediği zaman dizin üstüne yığılıyor ve dizler de bu yükü taşıyamıyor. Şimdi bacaklar omuz genişliğinde açık. Önce kendinizi hazırlayın. Önce kollar öne. Yavaş yavaş topu omurlarda kaydırın. Ve burada bekleyin. Fazla beklemeyin. bir, iki, üç, dört, beş. Nefes alın, verin. Kollarınızı yana açın, yapıştırın. Karnı içeri çekin, göğsü dışarı. Ve şimdi yavaş yavaş bekleyin. bir, iki, üç, dört, beş. Bacak içleriniz, bacak üstü, popo ve kolları yukarı kaldırın. Duvara esneyin. Yavaş yavaş. Nefes verin. Esneyin, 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 esneyin. Oturun. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi biraz da karnımıza. Şimdi burada da duvara sürterek mide, karın ve şuraya yığılan karn için şu kısımla da yapın. Ve duvara yaslanın. Bu da bacakları esnetmek için, kolları esnetmek için. Bakın. Bir, iyice asılın. İki, kol altları gerilsin. Üç, dört, beş. Şimdi bu tarafa alın. Esneyin, esneyin. Bir, bacak gergin. İki, kol gergin. Üç, dört, beş. Karnınıza bir daire çizin. Şöyle ayak ucunda yükselerek sağdan sola ve kasıklarınızda da sağa sola sürterek hareketi tamamlayın. Şimdi bacakları dinlendirelim. Sağ bacağımı kaldırıyorum. Göğsüme doğru çekiyorum. Başımı yasladım. Nefes alıp veriyorum. Derin. Bacağımı yan yatırıyorum. Esnetiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tutuyorum. Arkadan çekerken bakın şimdi. Dengeniz bozuksa e, zorlanırsınız. Onun için düşmemeniz için elinizi duvara, vücudunuzu öne uzatın, uzatın, uzatın. Ve kolunuzu da uzatın. bir, iki, üç, dört, beş. Nefes alıp vererek. Ayağınızı şu şekilde bir daire çevirin. iki, üç, dört, beş. Ters ayak bileklerini güçlendirin. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Ve şimdi öteki bacağa geçin.
Çekin, nefes alıp verin, nefes alıp verin, nefes alıp verin ve yan yatırın. Bastırın duvara doğru, korkmayın, şöyle de dengenizi sağlayın. bir, iki, üç, dört, beş. Alın bacağı, nefes dayayın duvara. Kolunuzu uzatın. Hazırlandıktan sonra eğilebildiğiniz kadar gerin, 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 gerin. Nefes alıp verin. Nefes alıp verin. Bir daha. Yavaşça bacağınızı çevirin. Tutun dizinizden. Ters çevirin. Yukarı aşağı yapın. Derin bir nefes alın şimdi. Derin alın, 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 alın. Derin nefes alın. Bir kez daha. Vücudunuzun rahatladığını hissedeceksiniz. Hem masaj yapacaksınız hem bütün kasları esnetip güçlendireceksiniz. İnşallah çok yararlanacaksınız. Her yaş grubu erkek bayan yapabilir. Size sağlıklı günler diliyorum.